Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan Forza Horizon beş oynayacağız. Bundan önce bir kez daha bunun videosunu çekmiştim. Şimdi dedim ikincisini çekelim şöyle. Ee, bugün bir tane Audi R S altının içerisindeyiz. Ee, bundan önceki videoda da gene R S beş ile falan devam etmiştik işte. Bugün de dedim bugün R S altı ile takılalım. Zaten biliyorsunuzdur çoğunuz, benim en sevdiğim <laughs> araba R S altı arkadaşlar. İçi falan bu şekilde arabamızın. Şimdi hemen, e, şöyle dıştan görünüşüne bakalım. Aracımız muazzam ötesi abi. Ben biraz güçlendirmelerini falan da yaptım bunun. Güzel gidiyor. Biraz drifte falan yatıyor ama, e, kontrolleri zor falan ama ben gene de seviyorum bu arabayı abi. Şimdi önce bir şöyle F P S kamerasıyla bir hız yapalım abi otobanda. Ardından yarışlara geçeceğiz. Yapıştıralım bakalım şöyle. Kalkış falan da fena değil ama tabii bir yarış arabası gibi de değil abi. Ee, oyunda bunun optimizasyonu bir tık farklı. Ama sürüş mekaniği falan bayağı güzel. Ben bayağı seviyorum abi bu arabayı. Şimdi üç yüz kırk kilometreye geldi. dört yüz sekizi falan görüyor arkadaşlar hemen hemen. Light light kontrolü kaybettik lan, bariyerlere girdik abi. Neyse, ters şeritten gideriz. Bize fark etmez.
When it is safe to do so.
Başarısız diyor lan hız kapanına. Daha hızlı gitmemizi istiyor. Herhalde beş yüzde falan gitmemiz gerekiyor. Şu anda dört yüz üç ile gidiyoruz. Evet, tam dediğim gibi dört yüz yedi, dört yüz sekizde gördük abi, aynen. Top limit dört yüz on sanırım. Ama şu an biraz rampa aşağı indiğimiz için max limitte buraları falan zorladık. Buradan da fazlasını gitmez. Bir de bunun aynısını dış kamerayla yapacağım arkadaşlar. Şurada durup şöyle bir yanlayalım. Oğlum mükemmel yanlıyor ama dört yüzden bir anda durmak için mecburen tarlalara girdik abi. Dış kamerası, dış kameradan gitmek biraz daha rahat oluyor tabii. Daha da keyifli abi. Şöyle gidelim. Burada rampa aşağı dört yüz on beşi de gördü abi. Bayağı iyi gidiyor lan. Şaka maka güçlendirmeyle. Evet, şimdi şurada bir drifte yatılır abi. O araba olmasa daha güzel yatacaktım da. Gene de fena değildi.
Evet, şimdi abi birkaç tane yarış yapalım diyorum. Şuradan hemen bir yarış seçelim. Şu ortalarda sprint sprint diyor. Bunları bir deneyelim. Bunları hiç yapmamışız. Bir gidelim abi şuraya doğru. Hemen hızlıca yapıştıralım R S altımızla. Varış yeri beş nokta altı kilometre diyor. Otobandan götürecek. Şu an hiç orayla uğraşamam abi. Ben direkt patikadan paldır küldür gideceğim şu anda. Forza'nın en sevdiğim yanı bu abi. Engel yok önünde. Mükemmel bir şey ya. İstediğin yerden gidiyorsun. Varış yerini de işaretledikten sonra kilometreler böyle bir bir düşüyor. <laughs> Evet, şimdi biraz frene köklememiz lazım.
Recalculating route.
<laughs> Yaklaştık çünkü abi.
two hundred meters, turn sharp right.
beş yüze gelirken durması bayağı zor oluyor. Bir de patikadan gittiğimiz için uçabiliyoruz.
Turn sharp right. You have arrived at your destination.
Sıkıntı. Şimdi yol yarışına geldik. Tekli diyeceğiz burada. Direkt, e, ben şu an başka rakiplerle değil de N P C şeylerle, N P C'lerle yarışacağım arkadaşlar. R S altıyı seçeceğiz. Zorluk ayarlarında çok ulti yapmayı düşünmüyorum ya abi. Şimdi bu arabanın kontrolleri zor virajda falan biraz. O yüzden orta düzey bence bizi kurtarır diye düşünüyorum. Burada arabayı falan gösteriyor abi. Buraları geçelim hızlıca. Vay yavrum, Jaguarlar Maguarlar var lan yarışta. Zorluk diyelim. Ortalama üstü, üstün yetenekli mi yapsak ya? Ortalama üstü mü yapsak? Oha lan, kaç tane şey var. Üstün yetenekli yapalım abi. Belki bunlara diş geçirebiliriz. <laughs> Eğer biraz böyle düz yol falan varsa. Kaydet ve devam et diyelim bakalım. Tamamdır. Yarış etkinliğini başlat deyip başlatalım abi. Bakalım ne yapacağız üstün yetenekli rakiplere karşı. Oğlum adamlardaki kalkışa bak. Biz bunların rüzgarına yetişemeyiz lan. Neyse bakalım, deneyeceğiz şansımızı. Şöyle sürtüne sürtüne bir geçelim abi şunları. Ya bunların tek sıkıntısı da abi şu checkpointlerin içinden geçmek. Ya normalde dışından geçebilsem ben çok daha rahat geçerim bunları da. O zaman da kestirme yapıyoruz diye saymıyor oyun. Adamlar virajda fena yavaşladılar da. Geçiş vermediler bana abi, mecbur. Oha. Güzel. Teknik oynadık abi. Şu an öndeyiz. Birinciyiz abi. Şuralardan yavaş geçmemiz lazım. Şimdi bunlar Azrail gibi geliyor arkamızdan. Onlardan destek alarak sürtüne sürtüne geçiyorduk. Şimdi en önde biz olunca sıkıntı. Abi arabanın kontrolleri zor ya. Ama hızı bence iyi. Buralarda çok durmak gerekiyor. Fren de bana göre bir şey <laughs> değil bu oyunda.
Baksana abi, virajı alırken bayağı zorlanıyoruz ya. Neyse, yavaş yavaş gideceğiz artık. Zaten adamlar yetişemiyor. Oğlum, kontrolü fena kaybettik. Geldi adamlar. Biraz şöyle düz yol yapmasana kardeşim şu yarışları ya. İlla kalkış yarışı mı yapmamız lazım yani? Oğlum buraya çok güzel girdik yalnız ha. Yani yarışın en güzel noktasını burada aldık herhalde. Öbür türlü baksana sürtüne sürtüne gidiyoruz her yere ya. Şu son da abi şekil bir giriş yaparsak güzel olur aslında. Evet, sona geliyoruz. Şimdi kökleme zamanı abi. Basalım. Win. Adamlar bayağı arkadan geliyorlar bu arada. İyi güzel kazandık bu yarışı abi. Hemen farklı bir yarışa geçelim ya. Kaç saniye farkla? iki yirmi diyor. iki saniye farkla yenmişiz lan. Çok da bir fark yokmuş aslında. Adamlar da arkamızdan gelmişler. Evet, şimdi bunu geçelim hızlıca. Bu arada bir tane şans çarkımız var. Hemen bunu da çevirelim abi. Ne gelir ki ondan? Sıradan şeyler gelir herhalde. Bakalım ne gelecek. Oo, Mercedes A M G iki bin on yedi geldi lan, G T R. Güzel abi, severiz. Bu araba yoktu herhalde bende. Neyse, onu da sonra bir göz atarız. Şimdi hemen farklı bir yarışa gidelim. R S altının zorluklarıyla farklı bir yarış deneyelim. Parkuru çaylağı diyor. Parkur markur yapmayalım abi. Şimdi bizim biraz daha düz yol yarışı yapmamız lazım. Şuradaki Karetera kovalamacı çaylağına bir gidelim abi. Hemen yapıştıralım. Bakalım bir de onu deneyelim. Evet, yarışımıza geldik abi. Hemen şöyle tekli deyip başlatalım abi. Arabadan burada farklı arabalar öneriyor bize. Biz gene R S altıyı seçelim. Aslında bu R S altının manevrası falan düşük olduğu için önermiyor bence. Ee, tam böyle normalde online'da gezerken arkadaşlarla konvoy yapmalık, böyle düz yola geldi mi de yapıştırmalık bir araba bence abi. Yarışa çok gitmiyor. Bu arada sağlam arabalar var lan karşımızda. Oğlum biz bunları nasıl yeneceğiz? <laughs> Zorluğa bakalım abi hemen. Üstün yetenekli. Güzel, devam. Hemen başlayalım. Evet, yarışa başladık abi. Adamların altındaki arabalar yalnız bayağı iyi. Yani N P C de olsa bunlar bayağı sıkıntı çıkartır gibi geliyor bize. Şurası biraz keskinmiş abi bu arada lan.
Hızı bayağı düşürmek gerekiyor burada. Zaten R S altı virajlı yollarda, yarışlarda kullanımı bayağı zor bir araç. Baksana abi, hızı bayağı düşürmek gerekiyor. Yani asılıyorum freni, ona rağmen tarlaya uçuyoruz. Ama düz yolda. Tam bir drag race arabası beyler. Abi şimdi bu viraj aslında rahat alınabilecek bir viraj da. Güvenemiyoruz ki arabaya lan, baksana şuna. <laughs> Direkt drifte yatıyor. Bu yarışta Koenigsegg falan almak lazımdı aslında ya. Biz yanlış yaptık. Nasıl oluyor da bütün bariyerleri yolabiliyoruz anlamadım ya. Aslında bana sanki o kadar da kontrolsüz gibi gelmemişti ilk başta ama e, şu an bu yarışları yapınca anladım arkadaşlar, bayağı zor. <laughs> Aslında düz bir yol verse aslında otobana mı girdik lan? Otobanda ben bunları tokatlarım abi. Harbiden otobana geldik beyler. Ben bunları burada geçerim işte ya. Düz yol abi en sevdiğim. Ama ben hızlandım, adamlar da hızlandı. Adamlar da boş değil yani. Oğlum son dakika. Of. <laughs> Lan milimetrik yendik adamları, inanılmaz. Ama çok iyiydi abi. Harbi çok iyiydi. Oğlum bu ne ne yarıştı lan harbi. <laughs> Ter şuradan yürüdü geldi yani neredeyse. Çok iyi aldık ama. Şimdi bir yarışta Koenigsegg'le yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu e, yarışa gidelim hızlıca. Orada da Koenigsegg'i seçeceğim. Hemen gidelim abi. Hatta neyse orada seçeriz ya. <laughs> Arkadaşlar burada bir kalkış yarışı buldum. Bu kalkış yarışını bir yapmak istiyorum ya.
Evet. Şurada R S altımızla bir kalkış yarışı bence yapılır abi. <clears throat> Önerilenleri ne diyorlar? Lambo'yu Mambo'yu öneriyor. Onların kalkışı daha iyi herhalde. Bilmiyorum ama şu R S altıyı bir deneyelim ya. Valla. Kalkışta bence bu tokatlar abi hepsini. Şu an yapacağımız kısa bir yarış arkadaşlar. Ee, bakalım bu kısa menzilde adamları alabilecek miyiz? Oha lan, adamlar bizden hızlı kalktı. Ama hızlanma olarak bizim arabamız tabii ki. Abi R S altı ya. Şeye benzer mi bu ya? Rüzgarıma yetişemezler ya tabii ki. Oğlum o değil de az kalsın yeniliyorduk. <laughs> Şov yapacağız diye. Böyle ekran kapanıyor ya yavaş yavaş. O sıra dedim tam bir drift atılır. Bir önceki yarışta yapamadık ama onu. Zaten patikalardan evlere mevlere gire gire geçtik abi onu da. Evet, şu dediğim gibi Koenigsegg'e bir gidelim abi. Bir de onunla yarış yapmak istiyorum. Hemen gidelim. Evet abi, şu an yarışa geldik. Hemen girelim. Koenigsegg'le yarışalım abi. Evet. Arabayı seçtik. Oyundaki galiba en iyi araba diyebiliriz. Evet, bakalım bu yarışı yenebilecek miyiz? Bence yeneriz diye düşünüyorum abi. Adamların alttaki arabaya baksana demeye kalmadı. Adamlar iyi kalktılar lan. Bu kadarını da beklemiyordum. Biz acaba zorlu professional falan mı yaptık lan? Oğlum virajı alamıyorduk, az kalsın, çok hızlandık. Abi gene patikaya uçtuk şaka maka. Şimdi biz bu adamlara ne- nasıl yetişeceğiz? Adamlar uçtu gidiyorlar. Niye bu kadar freni asıldı la bunlar? Ee, viraj varmış. Abi bu oyunun virajları da çok kötü ya. Dönemiyoruz abi. Bu nasıl bir viraj? Böyle viraj mı olur? Bu arada minimap'e hiç odaklanmıyorum şu an. Tamamen yarışa odaklanıyorum. Şu öndekileri bir geçsem minimap'e odaklanacağım da geçemiyoruz ki adamları da. Şunu da geçtik mi tamamdır abi. Süper. Bundan sonra oğlum o nasıl bir viraj? Kardeşim böyle viraj mı konur ya? Nasıl bir yarış yaptınız anlamadım ki. Aslında bu yarışlarda abi biraz hızlanmaya müsaade edilmeli bence ya. Hiç hızlanamıyoruz ya, baksana virajlara.
Ama zorluk seviyesi süper abi. Adamları yani zorla geçiyoruz harbiden. Baksana frene kökleye kökleye geldik. Ona rağmen patikaya uçtuk abi fren. Yani nasıl bir şey anlamadım. Felaket bir viraj var şeyde, yarışta. Oğlum, dereye uçacaktık lan. Aslında arabaların kontrolleri çok zor değil abi. Ama e, çok fazla viraj olduğu için yarışlarda o yüzden biraz zorlanıyoruz. Ama gene de bir şekilde <laughs> birinci bitirdik abi. Evet arkadaşlar, bence gayet güzel. Hepsinin sınıfı dokuz yüz doksan dokuzmuş bu arada. Ha. Zorluktan kaynaklı galiba, anlamadım. Güzel bitirdik abi. Umarım video sizin de hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.